Kısa bir özetle başlayalım. Paul Graham'ın 2011'de yazdığı bu makale, patent sorununa potansiyel bir çözüm önerisi sunuyor. Graham, hükümetin müdahalesini beklemek yerine, teknoloji şirketlerinin patent sözü adını verdiği bir taahhütte bulunmalarını öneriyor. Bu taahhüt, 25 kişiden az çalışanı olan şirketlere karşı ilk olarak yazılım patentlerini kullanmayacaklarını belirtiyor. Graham'ın bu önerisi, patentlerin genellikle küçük ve yenilikçi şirketleri baskı altına alma amacıyla kötüye kullanılmasının önüne geçmeyi amaçlıyor. Bu durum, şirketlerin yenilikçi ürünler geliştirmek yerine dava açma yoluyla rekabet etmelerini engellemeye yardımcı olabilir. İçeriye başlamadan önce kısa bir not. Kullandığımız AI teknolojilerinin kuralları gereği, bu içeriğin yapay zeka tarafından seslendirildiğini belirtmek isterim. Ayrıca yine çevirilerin büyük bölümü GPT-4 ile fine tune ettiğim bir model tarafından Türkçe'ye çevriliyor. Çevirilerde olabildiğince orijinaline sadık kalmaya çalışan ama akıcılığı önceliklendiren bir yol tercih ettim. Eğer incelemek isterseniz, orijinal içeriğe podcast notlarından ya da Paul Graham'ın kendi sitesinden ulaşabilirsiniz bu podcast, yapay zeka ile içerik pazarlaması süreçlerinizi iyileştirerek trafiğinizi arttırmanızı sağlayan bir AI girişimi olan voop.com'un teknolojisiyle tamamen ücretsiz olarak sunuluyor ve herhangi bir gelir amacı gütmüyor. Eğer içerikleri beğendiyseniz ve benzer işlerden haberdar olmak isterseniz, x.com Yigit Konur üzerinden beni takip edebilirsiniz. Haydi şimdi içeriğimize geçelim. Patent sorununa farklı bir çözüm önerisi. Patent Taahhütnamesi. Orijinal dilindeki başlığı The Patent Pledge. Yayınlanma tarihi Ağustos 2011. Yakın zamanda patent sorununun bir kısmını hükümeti beklemeksizin çözebileceğimizi fark ettim. Çocukken patentlerin mucitleri büyük şirketlerin fikir hırsızlığından koruduğunu düşünürdüm. Belki bu daha çok şeyin fiziksel olduğu geçmişte daha doğruydu. Ancak patentlerin genel olarak iyi bir şey olup olmamasından bağımsız olarak patentlerin yanlış kullanım yolları olduğu kesin ve patentlerin yanlış kullanımının artmasıyla birlikte patent reformuna olan talep de artıyor. Patent reformunun sorunu hükümetin içinden geçmesi gerekliliği. Bu genellikle yavaş oluyor. Ancak yakın zamanda sorunu daha alt seviyelerden de çözebileceğimizi fark ettim. Patent akışını verildiği noktada sıkıştırmak yerine kullanıldıkları noktada da sıkıştırabiliriz. İnovasyonu teşvik etmeyen patent kullanma yöntemlerinden biri, kötü ürünleri olan kuruluşlaşmış şirketlerin, iyi ürünleri olan küçük rakipleri bastırmasıdır. Bu tür bir kötüye kullanmayı, hükümete gitmek zorunda kalmadan azaltabiliriz. Bunu yapmanın yolu, bu tür bir hileye başvurmayacak olan şirketlerin, bunu yapmayacaklarına dair halka açık bir taahhütte bulunmalarını sağlamaktır. Sonra böyle bir taahhütte bulunmayanlar çok belirgin olacak. Potansiyel çalışanlar onlar için çalışmak istemeyecek ve yatırımcılar da onların iyi ürünler yapmak yerine dava yoluyla rekabet eden bir şirket olduklarını görecekler. İşte taahhüt. 25 kişiden az çalışanı olan şirketlere karşı yazılım patentlerini ilk kez kullanmayın. Kısalık için hassasiyetten feragat ettim. Patent taahhüdü hukuken bağlayıcı değil. Google'ın kötülük yapma politikası gibi. Kötülüğün ne olduğunu tanımlamıyorlar. Ancak bunu halka açıkça söyleyerek, örneğin Altria'nın yapmayacağı bir standarta bağlı kalmaya istekli olduklarını belirtiyorlar. Ve kötülük yapmayın kısıtlamalarına rağmen Google için iyi oldu. Teknoloji şirketleri en verimli insanları çekerek kazanır ve en verimli insanlar hukusun gerektirdiğinden daha yüksek bir standarta bağlı kalan işverenlere çekilir patent taahhüdü aslında daha dar ancak açık kaynaklı bir kötülük yapmayın. Her teknoloji şirketinin bunu benimsemesini teşvik ediyorum. Patentleri düzeltmeye yardımcı olmak istiyorsanız işvereninizi de teşvik edin. Zaten çoğu teknoloji şirketi patentleri startuplara karşı kullanmaya tenezzül etmez. Google veya Facebook'un startupları patent ihlali için dava ettiğini göremezsiniz. Buna ihtiyaçları yok. Bu yüzden daha iyi teknoloji şirketleri için patent taahhüdü davranışta herhangi bir değişiklik gerektirmiyor. Sadece zaten yapacakları bir şeyi yapmayı vaat ediyorlar. Ve startup'lara patent kullanmayacak olan tüm şirketler bunu söylediğinde geri kalanlar çok belirgin olacak. Patent taahhüdü patentlerle ilgili her sorunu çözmez. Örneğin patent trolllerini durdurmaz. Onlar zaten parazitler beceriksiz bir parazit bazen konak organizmayı öldürebilir ama bu onun amacı değil. Ancak startupları patent ihlali için dava eden şirketler genellikle ürünlerini piyasada tutma amacıyla bunu yaparlar. Startuplara patent uygulayan şirketler, inovasyonu kökten saldırıyorlar. Şimdi, hükümeti beklemeksizin bu sorun hakkında her bireyin yapabileceği bir şey var. Şirketlere duruşlarını sormalar. Patent taahhüt sitesi notlar taahhüdün bilinçli olarak belirsiz olması nedeniyle onu yorumlarken sağduyuya ihtiyaç duyacağız ve daha da fazlası tam tersi. Taahhüt, insanların onu yorumlarken sağduyularını kullanmalarını sağlamak için belirsiz. Örneğin, 25 kişinin çalışan olup olmadığını veya yüklenicilerin de sayılıp sayılmayacağını belirtmeyi bilinçli olarak kaçındım. Bir şirketin bir davanın patent taahhüdünü ihlal edip etmediğine karar vermek için bu kadar ince ayrıntılara girmesi gerekiyorsa bu hala kötü bir hareket olabilir.